Ya çektiğim en keyifli videolardan biri bu şu anda ya, inanılmaz.
Hani şuna basmak sürekli par baş parmağım acıdı ya. Böyle şey mi olur ya? Adam elini bırakıyor, yok bıraktım da görmedi de şimdi biz nasıl ispatlayacağız bunu ya?
İşin ucunda motor var. Benim bu yarışmayı kazanmam lazım.
Hi guys bro.
Herkese
Manyak bir video.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Martı'dan elini çeken kaybeder çekiyoruz. Martı'nın kurucusunu buraya bekliyoruz. Gelirse
Martı, martı ama hangi martı? Havada uçan martı mı, şey martısı mı? Onu söyle bari.
Bu espriyi var ya dün gece de bu videonun çekileceği belli olduktan sonra düşündü.
Allah Allah.
saatlerce çalıştım.
Gece ne yapayım diye.
Dünden beri düşündüm. Martı deyince bir espri yapmam. Ana martının kurucusu geldi.
Oo beyler.
<laughs>
Evet.
Hayda.
Neredesiniz ya? Sayın kurucumuz Patron Bey.
Kışkırtma değil değil mi?
Kışkırtma var abi.
Abi kışkırtma varsa gelmem.
Var abi.
Var abi, kışkırtma var.
Varsa gelmem abi, ben gidiyorum abi.
Yok yok dur dur tamam tamam yok, kışkırtma yok.
Abi
Kışkırtmaları biz bitirdik zaten.
Dur ineyim o zaman.
Bu, bu ne bu arada?
Abi Martı motor bu.
Martı motor yok ya, motor da mı çıkardın ya?
hayda.
Yok anasını ya.
Ya, tabii ki de abi.
Şakayı bir kenara bırakalım.
Tabii.
Ee, kendisi e, Martı'nın kurucusu.
Kurucudan izin almasak olmazdı. O yüzden biz de kendisinden rica ettik. O da bizi kırmadı sağ olsun.
Biz Avrupa'ya çıktığımızda bunun e, muadillerini gördüğümde bu benim aklıma gelmişti dedim. Hani olur ya. Lan hani Yılmaz Erdoğan diyor ya.
Şerefsizim, benim aklıma gelmişti.
Daha Avrupa'da çıkmadan Martı gelmişti.
Aa.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet. Çok ufaktı ama o zaman.
Yani fikir babası da sensin o zaman yani.
Yok yok. Amerika'da gördük canım. Ama Avrupa'daki ilki yani e, Martı'ydı.
Amerika'da gördüm.
İlk ehliyeti aldığımda arabanın direksiyonuna oturduğun zamanı hatırla.
Evet.
Evet.
Ya ben her tarafa gidebilirim şu anda. O özgürlük hissini hatırla. Ya ilk arabanı aldığında araban evin önünde park halinde, ya istediğim zaman binerim giderim.
Çok heyecanlanmıştım.
Ha.
Müthiş bir şey değil mi?
Evet.
Evet.
İşte Martı her an, her zaman, her yerde herkese bunu sunuyor.
Evet evet evet.
Bundan on sene sonra abi sokağa çıktığında bütün araçlar paylaşımlı ve elektrikli olacak. Bence. Tahminim.
Paylaşımlı dediğin sahibi olmayacak.
Sahibi olmayacak abi.
Genel bir sahibi olacak.
Elektrikli ve paylaşımlı olacak.
Ha şeyde sistem
Ama mantıklı bir şey aslında.
Aynen.
sistem üzerinden aynı şekilde bir şey oldu.
Aynen öyle. Telefonunu dıt yapacaksın, bunu da kiralayacaksın, onu da kiralayacaksın. Bütün araçlar senin olacak.
İlginç ya.
Ya ben radikal derecede çevreci bir adam.
Hmm.
Evim ormanın içinde. Haftada işte iki haftada bir kampa giderim. Dört tane köpeğim var. Seviyorum ya, doğayı seviyorum. Bu yani.
Biz şimdi şöyle bir video çekiyoruz abi. Martı'dan elini en son çeken kaybedecek bu videoda.
Hı.
O yüzden kaybedersen ölersin.
Kaybedersen ölersin. Tamam.
<laughs> Sen bize bu videoda bir hediye Martı belki
Tabii abi. Tabii ki.
Kaç tane?
seyircilerimize falan.
Tabii ki. Beş tane. Nasıl?
Beş tane seyircilerimize.
Beş tane seyircilerinize.
Normalde sen biz böyle videolarda beş dedim mi ben bir on diyorum da pazarlığa giriyorum da girmeyeceğim bu videoda.
Gir gir, ayıp ediyor ya. Gir ya.
Girmeyeceğim seninle.
Beş tane Martı da çok büyük abi.
beşi...
Bak kupon vereyim.
Ha,
Heh,
Heh.
onu diyecektim.
heh mesela.
Şöyle bir bin adet indirimli kupon rica ediyoruz senden.
Tamam. Tamam.
Kaç T L olduğuna sen karar ver.
elli lira.
elli lira.
Bin kişiye elli lira. Hediye.
Bir kişiye elli liralık da kupon.
elli lirayla kaç kaç kilometre giderim?
Bayağı gidersin. Beyler o zaman martılar gelsin mi? İstiyor musunuz?
Gelsin abi.
Gelsin abi, gelsin.
Arkadaşlar martıları getirebilir miyiz?
Martılar gelsin, başlayalım.
Gelsin abi martılar.
Ama çıkmadan önce isterseniz bir çay içelim. Ofis şurası.
Abi şimdi videoya başlayalım, bitirelim ondan sonra.
<laughs> Ofisin burası olduğu belli zaten.
Ofis, ofis burası abi, aynen.
<laughs> Bayağı martı gibi yemyeşil.
Ofis çok iyi bu arada. Direkt yemyeşil. Martı'nın logosu da biraz küçük olmuş. Bilal'in dediği gibi.
Memnun oldum.
Eyvallah.
Çok teşekkürler.
Biz de çok memnun olduk.
Memnun olduk. Ee,
İyi, iyi ki sokakta denk geldik.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Şimdi arkadaşlar az önce Alper'in bize vermiş olduğu beş scooter ve bin kişiye elli T L'lik indirim kuponu Martı'da kullanmak üzere. Bunun için yapmanız gereken tek şey Alper'in Instagram hesabını, Martı'nın Instagram hesabını takip etmek ve bizim YouTube yorumlarına katıldım yazmak. Eğer takip etmemiş ve katıldım yazmamışsanız katılmamış oluyorsunuz. Bir hafta sonra aynı şekilde Martı'nın Instagram hesabında storiesinde çekiliş açıklanmış olacak. Bilginiz olsun. Şimdi yarışmaya geçelim beraber.
Tekrar ediyorum, beş tane scooter, bin tane elli T L'lik hediye.
Arkadaşlar ne olursa olsun, video da olsa biz trafik kurallarına uyarak hareket edeceğiz.
Uyacağız, evet. Trafik kurallarına uyacağız.
Siz de uyarsanız çok seviniriz çünkü doğru olanı ve keyifli olanı bu.
kuralları tekrar anlatıyorum.
Anlat.
Sağ elimiz bütün gün boyunca burada olacak.
Evet.
Tamam mı? Sağ eli hiç kaldırmıyoruz. Yemeğini yerken artık sol eline yiyeceksin. Ya da herhangi bir eylemi gerçekleştirmek istediğinde telefonuna mı bakacaksın? Karına mı cevap vereceksin artık? WhatsApp, WhatsApp. Sol elle hepsi. En son çeken de kazanacak. Şimdi burada e, iki kaybedenin bir şey yapması lazım aslında. Yani bu boş olmasın bu. Bir dakika, Alper'in tekrar videoya gelmesi gerekiyor.
Alper nerede?
Uzaklaştı mı Alper?
Kazananın bir ödül istiyoruz biz de. Senden çok şey istemiş olduk.
Sana motor.
Motor.
As.
Motor.
Aha, kazanan motor mu oluyor?
Tamam o zaman ben kazanıyorum.
O zaman tamam.
Elimi hayatta çekmem bunu.
Tamam. Olay ciddi.
Tamam.
Olay ciddi.
Oy, şu an olay ciddileşti. Bir dakika.
Olay ciddi.
Bir saniye.
Olay harbi ciddileşti.
Olay ciddi.
Şu an bak, şu an işte video video oldu.
Olay ciddi. Bir tane motor.
O zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, bir, iki, üç başladık.
Tamam. iki, üç.
Bir dakika, sağ elimi mi çekmeyeceğiz?
Ya oğlum Allah Allah, evet.
Sağ, sağ, sağ. Hadi. Beyler.
Elini çekme ha.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bak üçümüz böyle ara ara birbirimize uzaklaşmayalım. Yan yana olalım. Ben çünkü sizin senin elini çektiğinden veya şundan bundan şüphe edeceğim için yan yana.
Kamera çekiyor.
Kamera çekiyor da kamera benim
Senin bir dakika, senin kameran mesela senin elini almıyor ki.
Ben vallahi elimi çekmiyorum.
senin elini al.
Ben mesela sen elini çektiğinde, aa elini çektiysem ne diyeceğim biliyor musun? Çekmedim ki.
Bir şey söyleyeyim mi beyler? Herkes yemin etsin. Bak gerçekten.
Şimdi önceki videoda elini çektiğinde tek mesaj gidiyordu, anlıyordun abi.
Delikanlı gibi.
Evet.
Abi ben söyleyeceğim. Vallahi söyleyeceğim.
Ya en söylemeyecek kişi de sensin mesela.
Yemin ediyorum söyleyeceğim ya.
Yalan söyleyen YouTube kanalı kapansın.
En adi şerefsiz.
Aynen, yalan <laughs> söyleyen hadi şerefsiz.
En adi şerefsiz.
Tamam, yalan söyleyen en hadi şerefsiz.
Aynen.
Ben söylemem abi.
En hadi şerefsiz.
Tamam. Ee, bir şey diyeceğim. Benim tuvalete gitmem lazım.
Evet.
Oğlum benim elim ağrımaya başladı lan. Bakın bir şey söyleyeyim mi? Belki size dışarıdan kolay gözüküyor ama çektiğimiz en zor videolardan bir tanesi. İki tane araç takip ediyor. Bir tane motosiklet. Bir tane martı.
Duruyor aniden. Martı'nın maksimum bir hızı var. Aniden duruyor. Bak bak yavaşladım şu an, görüyor musun? Bir hız var, şey yapmıyor yani.
Ha, hızı kesiyor.
Hızı kesiyor.
Geç Ati. Ya gerçekten şu anda aslında çok keyifli. Gittiğin yere çok hızlı ulaşabiliyorsun. Ya çektiğim en keyifli videolardan biri bu şu anda ya. İnanılmaz.
He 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 sen var ya sen. Oğlum var ya Erdem. Sen çok şerefsiz oldun ha.
Hanımefendi telefonu kapatın. Böyle bir şey var mı? Trafikte telefon kullanmayın ya.
Ben pes ediyorum.
Hayır.
Mesela yani. O motoru size verir miyim lan ben?
Aa doğru ya, et lan et.
İşin ucunda motor var. Benim bu yarışmayı kazanmam lazım. Bu böyle bitmez. Kalamış'a ne kadar kaldı?
Kanka bir yere artık bir oturalım.
Ha?
Bir yere oturalım, bir
Ya sahile inip oturacağız.
Bir yere oturalım da oğlum.
su mu falan içelim.
Dur kırmızı yanıyor.
Çok az kaldı bu arada. Oğlum güzel geldik ha.
Geldik de bir yere oturmam lazım. Benim susadım, tuvaletim geldi.
Tamam, Kalamış'ta otururuz sahilde.
Ben bunlarla tuvalete nasıl gireceğim?
Ben bilmem. Yalnız benim elim...
Benden ayrılamazsınız. Beraber gireceğiz bir de.
Bana ne? Tuvaletinde kamera var. Girecek kamera sende.
Benim elim gitmek üzere.
Hadi devam ki.
Benimki kaçmıyor. Atakan'ın gibi gidiyor.
Soldan. Benimki de gitmiyor öyle, biliyor musun şimdi? Lütfen lütfen.
Aa Fatih abi.
İstanbul güzel şehir aslında, biliyor musun Atakan?
He?
İstanbul güzel şehir aslında.
İstanbul zaten güzel bir şehir.
Yani aslında dememi kastım şu, arabanın içinde olduğun zaman çok fark edemiyorsun da skuterda falan olduğunda keyifli.
Aynen.
Aynen.
Aynen öyle.
Bir vururum sana şimdi. İstanbul güzel şehir ya. Canlı bir şehir. Oğlum ben elimi çekeceğim ya. Vallahi dayanamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Çeksene, kimseye söylemeyeceğim. Çek çek.
Hadi lan oradan.
Ortalığı kızıştırayım mı?
Sonra sağa. Arabayı arabayı bırakıp.
Bu arada bir şey söyleyeceğim abi sana.
Ha.
Bilal biraz önce elini bıraktı.
Ciddi misin sen?
Evet.
Bilal.
Kanka. Fatih biraz önce elini bıraktı.
Ne?
Fatih biraz önce elini bıraktı.
Yemin et.
Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Atakan biraz önce bıraktı yani.
Nerede?
Az ileride.
Bu hareketleri yaparken mi yoksa bıraktı mı?
Bıraktı.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Açamadım.
Eline bırakıp da bırakmadım diyenleri montaj sırasında kamera tespit ederse o saatten sonra devam etse bile kamerada zaten gözükecek. Erdem diyor ki ben diyor Atakan'ı diyor gördüm diyor. Elini bıraktım.
Ya Erdem herkese söyledi. Az önce bana diyor ki Fatih elini bıraktı diyor.
Aynısını sana söyledi.
Sen bizi birbirimize mi düşürüyorsun?
Sonra <laughs> evet birbirimize düşürmeye çalışıyor.
Abi ne yapıp ne edip bunları birbirine düşürmemiz lazım o gün. Abi Bilal abi çok kızdı ya.
Ne oldu? Elime mi bakıyorsun? Ha? Aa bak. Bak.
Bir sahile inelim. Sonra benim bir tuvalete gitmem lazım.
Şu sahil yoluna insek ya soldan ya.
Tuvalet ihtiyacımı halletmem lazım. Bak, videonun başından beri tuvalet tuvalet ağzımda tüy bitti, anladın mı? Tuvalet işimi
Kardeşim o motosikleti kazanmak istiyorsan işemeyeceksin.
Ne yapayım?
Abi nasıl girecek bu adam tuvalete o zaman?
Gitmesin abi.
Gideceğim.
Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Video başlamadan gittim işedim, çişimi ettim, anladın mı?
Ben yapmadım abi.
Ben yaptım abi, akıl. Dar sokaklarında, dinmeyen yağmurunda kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana.
Bilal amca, sağ taraf fenerini saydı mı?
Oo, gülleri tükettik. Ö. Ulan.
Giremezsin.
Ha?
Giremezsin.
Mecbur gireceğiz. Peki ben bununla girebilir miyim?
Onunla giremezsin. Yasak.
Ama elimi bırakamıyorum.
Nasıl bırakamam?
Oyun oynuyoruz ya.
Kral, alma onu içeri, altına işesin.
Kral elimi...
Yok. Gir, böyle gir ama onunla, onunla alamam.
Ama ben bunu bırakırsam, bırakırsam büyük ihtimal...
Ama şimdi bunun elini sağdan çekmemesi lazım. Oyun oynuyoruz.
Oyun mu?
Şöyle şey yapayım ya.
İlk defa bir şey duydum ya. Ama bununla nasıl gireceksin?
Geçir bakayım, geçirebiliyor musun?
Ya abi bir geçsin, abi bir çıksın.
Çık abi sen.
Abi bırakamıyorum, ne yapayım, tuvaletim de geldi. Yapacak bir şey yok.
Abi altına işeyecek, patlayacak, patlayacak.
Bunu bırakırsam büyük ceza.
Ama
Martı için de para basması lazım.
Erdem elini çek. Erdem gir gir gir. Erdem sen de gir.
yürü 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 az kaldı yürü baba be.
Hayda.
<laughs>
Erdem, onu takip et.
Hadi bakalım ondan sonra oradan elini çık çekmeden nasıl çıkacaksın?
Kral çok teşekkür ederim.
Erdem sen el, elini takip et.
Sen ben bir tuvalet işimi halledip çıkacağım, kusura bakma.
Manyak herif ya.
Bu adam bir dakika soktu. Şimdi elini çekmeden nasıl dışarı çıkacak? Ben onu merak ediyorum. Hadi bakalım.
Normal çıkabilir.
Ha?
Normal çıkabilir.
Normal çıkışı var ama bunun.
Nasıl normal? Nereden normal çıkış var?
Şöyle çevirdiğinde. Bilal, ne yapıyorsun?
Bakıyorum içeri. Ne yapıyor? Erdem şunu çek, elini çekecek Erdem. Elini çek şunu. Bir şey diyeceğim, buradan elini çekmeden çıkarsa helal olsun ona.
Vallahi helal olsun.
Benden bir ıslak hamburger sana.
Benim elim... Oğlum çiv...
Çık.
Çıktı lan.
Bu kadar basit.
Alkış.
Abi çok teşekkür ederim.
Alkış.
Bu kadar basit.
Alkış. Alkış.
Eyvallah. Sağ olun abi.
Alkış.
İşimizi hallettik.
Oo.
Çok şükür. Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Vallahi size zahmet verdik. En büyük sayenizde işimi hallettim.
Sayenizde işedim de.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Fermanı falan çektin değil mi hepsini? Bak ona göre.
Hepsini hallettim.
Aman ha aman.
Sol elimle hepsini bitirdim.
Sonra eli de sıkıştırmayasın
Yok ha.
Erdem.
fermanlara.
Şu an bunu hiç bırakmadım.
Var mı bir hile hurda?
Fermanı araya sıkıştırırsın, sıkıntı olur.
Katakulli?
Sana yemin ederim şu elimi bıraktıysam içeride bütün...
Kendini bir alkış.
Evet.
Burası mı?
Evet.
Sarsak. Kolay gelsin, merhabalar.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bırakamıyor bunu.
Anladım.
Bağımlısı.
Yapacak bir şey yok abi ya. Allah kurtarsın.
Bir şey soracağım. Nasıl yaptın onu sen?
Ben çıkabilir miyim artık?
Ee, bir de abi.
Elini çekti.
İki tane de paçanga.
Yemin ediyorum elini çekti.
Yemin ediyorum elini çekti. Bir daha yemin etsene de çarpıl şu Kadıköy'ün meydanında.
Bu video böyle bitmez abi. Biz bakmıyorken elini çarpıyor.
Abi nasıl çekebilir ben anlamıyorum ya.
Kardeşim bak. Ben az önce elimi şöyle yaptım.
Abi ben iki tane... Ha tamam.
Bu. Bu elimi çekmiş bak.
Ne yaptın, ne yaptın sen?
Bu elimi çekmiş mi oluyor bak.
Dur şimdi bu arkadaşınkini ha,
Ee, sosisli sarsak.
Bu arada büyüklüğünü bilmiyorum. Dört tane ideal mi?
on tane yiyorum ben ama fazla gelmiyor.
yani o gün bir oturuşta yirmi tane falan yiyor mesela yani.
Bence evet. Allah Allah.
Ama o gün yani hani boyutları şey yapmayalım.
Beni baz almam.
Ben on tane deneyeyim ya.
Abi dört sosisli dedin sen.
O güne göre ise sen e, iki buçuk ye kanka.
Evet abi. Paçanga dedin.
<laughs> O gün yirmi...
Evet abi. Bir de ne demiştin?
E... Abi bırakmak istiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim bir...
Size de ayran vereyim mi beyler?
Kola abi.
Ben ayran istiyorum.
Kolam yok. Ayranım var, çayım var abi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bizde.
Çay abi.
Bilal amca ben de bırakmak istiyorum da bırakmayacağım.
Ama o motosikleti de alacağım. Almam lazım. Patron, motosikleti hazırla. Üstüne Bilal Hancı yaz.
Ben bir kere o tuvalete o şekilde girdim.
O motoru bırakır mıyım ha?
Ben o motoru bırakır mıyım?
Ben bırakmayacağım.
<laughs> Ben bunu sırtıma aldım lan tuvaletimi yapabilmek için.
Benim şu an hiçbir şeyim yok. Ben bunu gece dörde kadar taşırım biliyor musun? Bayağı güzel.
Afiyet olsun.
Abi çok güzelmiş.
Eyvallah.
Ellerine sağlık.
Afiyetler olsun.
Abi kola yok değil mi sende?
Ayran çay bizde sadece.
Ben de kolasız olmuyor. Şuradan bir kola alıp geleyim. Kral selamünaleyküm.
Aleykümselam abiciğim.
Şu kolayı bir de şuradan sakız aldım. Lan tut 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 tut. Allah nasıl korktu biliyor musun adamın şeyini yıkacağız diye ya.
Alo. Efendim.
Şundan bir deneyeyim abi, tadına bakayım da bir.
Efendim ha. Tamam. Esin dört defa aramış seni, ulaşamamış.
Nasıl ya?
<laughs> Oğlum insan bir panik yapar lan. Lan nasıl ya der falan bir bırakır.
Atakan'ı görüyorsun değil mi?
Ha.
Atakan'a git. Ay abim canım abim. Seni işte çok izliyorum abim falan diye biraz sarıl. Sar onu tamam mı? Şu elini bu martıdan bırakması lazım. Böyle sarıl sar onu tamam mı?
Biz dar sokaklarında.
Oo vay Atakan abim, ne yapıyorsun abim?
Merhaba. Sağ ol, teşekkürler.
Abi seni çok hayranım. Gel bir sarıl.
Eyvallah.
Abi bir gel ya.
Sağ ol. Dur elimi bırakamam kanka.
Ne abi?
Sağ ol. Yo yo.
Bir sarılsana ya abi, hayranım.
Gel sarılayım.
Bir de abi düzgün sarıl ya.
Eyvallah sağ ol. Sarılıyorum oğlum, görmüyor musun?
Sarılmıyor ki bu ya.
Kanka şu şuraya çıkartıp çekilsenize kanka, şurada bir fotoğraf çekin.
Sarılıyorum. <laughs>
Usta sarılmıyor ya.
Sarıldım oğlum, ne yapayım?
Çek çek bir on.
<laughs> Sağ ol.
Yemedi.
Tamam mı? <laughs>
Ya sen mi ayarladın?
<laughs> Allah Allah. He, elimi bıraktıracaktı da manyağa bak.
Çekelim abi. Çekelim abi gel.
<laughs>
Patlatıyor la.
Sen rahat olsana ya. Bak şu en uçtaki sarıyı patlatacağım.
Tetiği çok fazla ileri atmana gerek yok. Hafif dokunman yetiyor.
Tamam abi.
Nereye gitti lan?
Orada.
Evet. Şimdi şakayı bırak. Şu yeşili...
Atakan bana az önce itiraf etti. Dedi ki ben elimi bıraktım kanka dedi. Kamera görmüş olabilir dedi. Ben de dedim ki ne olursa olsun. Kanka o zaman kameraya söyle dedim. Dedi ki söylemeyeceğim.
Bunu kanıtlasın. Alsın motoru gitsin evine.
Seste var mı? Seste var mı bu?
Benden sır çıkmaz.
Abi böyle bir şey var mı ama yani?
Bir saniye. Sen bir dakika, bu adam bu sesle bunu it, it, şey yaptı mı?
Oo!
Ben Fatih'e şaka yaptım ya. Elimi bırakmadım.
Ya yürü git, ne şaka yaptın ya?
Bırakmadım.
Ha söyledin yani böyle bir şey.
Söyledim.
Ne söyledin?
Fatih sana bir şey itiraf edeyim mi dedim.
Evet.
Evet dedi. Ben az önce elimi bıraktım dedim. O da yemin et dedi. Yemin ederim dedim.
Eyvah bitti.
Ne? Ne oldu?
Bitti abi, bitti.
Az ha az nasıl eyvah ha.
Bitti abi. Bitti. Sen öyle boşa her şeye boşa yemin mi ediyorsun?
Niye arada bir ederim? <laughs> Arada bir yalandan kim yemin etmiyor ki arada?
Devam ediyorsak edelim, etmiyorsak kardeşim söyleyeceksen söyle.
<laughs> Arada yalandan yemin edenler like.
Bir şey söyleyeyim mi? Bakın beyler gerçekten. Benim elim gerçekten çok yoruldu. Gelin bırakalım.
Ya ben bırakmayacağım kardeşim ya.
Ya ne yaparsan yap o zaman ya.
Bırakmıyorum ya. Sahtekarlarla ben vallahi bu kanalı da bırakıyorum ya. Kolay gelsin. Böyle şey mi olur ya? Adam elini bırakıyor. Yok bıraktım da görmedi de şimdi biz nasıl ispatlayacağız bunu ya? Hak var, hukuk var. Ben vallahi yemin ediyorum var ya, istesem bırakırım. Bir Allah'ın kulu da görmez ama vicdanen diyorum ki lan yapma Bilal diyorum. Şu elin nefes almasın diyorum. Derisi nefes almasın ama hak geçmesin diyorum.
Bırakıyorsak hepimiz bir anda bırakalım.
Tamam.
Ya da ben elimi feda edeceğim, devam edeceğim.
Tamam delikanlı gibi o zaman. Üçten geri sayıyorum. Aynı anda bırakıyoruz. Okey mi?
Yok.
O zaman ne konuşuyorsun kanka?
Tamam gel saysın. Bırakmayacak mısın yani?
He?
Bırakmayacak mısın?
Bırakmayacağım. Beyler bir zaman sonra muhabbetimiz de sarmıyor. Bak bir şey diyeceğim.
Evet.
<laughs> Bırakın artık şunu da gidelim gözünü seveyim.
Ben gidiyorum ya. yedi sekiz saat bitmez daha ya.
Ben çok yoruldum ya. Aşırı yoruldum yani.
Ulan altı üstü bir motor lan, bırak sen bir arancısın. Atakan Öztürk davran.
Halbuki benim elektrikli motosikletim de var.
Bıraksana oğlum sen bizim olsun.
Adil olan evet ikinizden birinin olması ama bırakmayacağım.
Niye?
Aynen senin motorun var.
Çünkü ben hırs küpüyüm. Bu, ka bu kabul olmaz ki zaten.
Niye bırak kabul olmasın?
E bu...
<laughs>
Kışkırtma!
Two hours later.
Dur dur. Durun durun. Durun. Bir şey söyleyeceğim. Vallahi billahi bak. Ciddi söylüyorum bu sefer. Atakan kanka bu sefer ciddi söylüyorum.
Şu avucumun içi, içi var ya, avucumun içi.
Bakın burada herkes izliyor. Burada da delikanlı gibi herkes aynı anda bırakacaksın.
Oğlum öldüm. Allah cezamı versin, öldüm ya. Yemin ederim.
Yemin ediyorum ben bırakacağım. Vallahi billahi bırakacağım.
beş saattir elimiz şurada.
Ben üçten geri sayıp bırakacağım.
Peki bir şey diyeceğim. İkimiz bıraktık, o bırakmadı. Ne olacak?
Ben vermem ona motoru. Üç, iki, bir. Salak bıraktı.
Bırakacak bırak.
Anan son bırakandı lan.
Bana ne oğlum? Aa daha ne tutuyorum ki?
Bilal peki bir şey söyleyeceğim kanka.
<laughs>
Senin yaptığın ayıp değil mi?
Kanka gördüm ama bırakmadı. Ben o yüzden bırakmadım. Olmam. Hala daha tutuyor olmam.
Peki senin yaptığın ayıp değil mi kardeşim?
Oğlum. Ben ilk bırakan şey yapıyor zannettim ya lan.
Arkadaşlar motorum burada mı?
Ben motoru vermem abi Bilal'e.
Oğlum ya salak gibi mal gibi bıraktık lan.
Ben vermem ki Bilal'e motoru. Ben beş buçuk saattir bunu tutuyorum. Hak ettim ben zaten motoru ki.
Kupkuru oldu avucumuzun içi. We are the no,
Yanlış anlaşılma oldu.
Sen nasıl bıraktın önce?
I am the champions.
Ben ilk bırakan kazanıyor.
I am the champions all the world. Woo! Motorum geliyor.
Tebrik ediyoruz.
Evet. Bu da Martı'nın motoru değil mi?
Bilal ver bari bir tur bineyim Bilal.
Bu benim motordan da işte gidiyor. Aa bu arada benim bir motorum daha var da. <laughs>
Arkadaşlar bu arada ikide başladık. Tam ikide. yediyi on bir geçe bıraktık. Çekilişin şartlarını bir daha açıkla, sen kazandın çünkü.
Abi çok iyi. Arkadaşlar beş tane scooter veriyoruz baş, başta söylediğimiz gibi. bin tane de elli T L'lik Martı indirim kodu. Ee, Alper'in hesabı ve Martı'nın hesabı. Zaten ekranda yazıyor şu anda hesaplar, e, hangi hesaplar oldu. Hesapları takip ediyorsunuz. Yorumlara da çekilişe katıldım yazıyorsunuz. Ee, lütfen şartları yerine getirmiş olun. Emin olun sonra ben kazandım da vermediler falan filan olmasın. İki hesabı da takip etmek zorundasınız. Şu anda mutluluktan e, ağlayacağım. <laughs> Çok güzel motor. Çok güzel. Getir buraya motorumu getir.
Ben kafa yandı ya, ben o yüzden şey yaptım.
Nasıl?
Bekle getiriyorum.
Hayırlı olsun reis.
Sağ ol. Ne demek?
Hak ettin valla. Ama ben bırakmazdım yine de son dakikada işte o gaza geldim, bir şey oldum. O yüzden bıraktım.
Hak ettiğimi kabul ediyorsun.
Hak ettin, ne yapayım yani.
Yapıla, bunlar yapılabilen şeyler.
Ben ilk çeken, ilk çekince bitiyor, kafa oraya gitmiş.
Zamanında sen de yaptın.
Öyle bir Fatih çekince aa dedim bitir çekti falan filan orada. Yapacak bir şey yok.
Akıllı olacağım böyle şeylerde.
İyi, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar evet, videonun sonuna geldik. Bir gün belki bunu sizde de deneyebiliriz.
Aynen.
Aramıza birini alıp yarışalım. Bir günde.
Aynen olur. Mouse, mouse'u yapalım. Bir gün boyunca bilgisayardan kalkmam hani.
Bizim hanımlar bilgisayar oynamamıza kızıyor da. <laughs> Onlar diyor ki bahane olsun.
Bilal.
Ha.
Ben bunu vermem sana.
Tamam olsun. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir el salla.
Hak etmeden aldı abi.
Hadi bay bay.
Ben bunu vermek istemiyorum gerçekten. Bunu üçümüz birleşelim. Oğlum zaten bunda bir tane motor var ya.
Ya uzatma, elini çektin şey yaptın işte, boş yapma hadi.
Ben vermiyorum.
Hadi bay bay.
Fatih ağlıyor.
Tamam.
Hadi görüşürüz.